Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber tabu çikolatası açacağız. Hemen başlayalım. Bu arada seslerden geliyorsa yani özür dilerim. Evet, bu şekilde hemen açalım. Düz açtım direkt. <laughs> Düştü. Evet. Hemen açıp geliyorum. Evet, açtım. Şimdi bakalım ne çıkmış. Masaya düştü kendi. Şöyle. Şimdi de yapım kartına bakalım. Hemen bakıp geliyorum ya da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle yaptığım şekilde. Evet, karardı. Çok mutlu oldum bu çıktığı için. Ama güzel bir şey de beklerdim. Görüşürüz. İyi akşamlar.